Merhaba hocam. Fizyoterapist kimdir?
SANKO Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Arzu Demirgüç, sekiz Eylül Dünya Fizyoterapi Günü nedeniyle bir açıklama yaptı.
Durumlarda kişilere gerekli değerlendirmeleri
Profesör Doktor Demirgüç, Dünya Fizyoterapi Konfederasyonu tarafından bin dokuz yüz doksan altı yılında sekiz Eylül tarihinin Dünya Fizyoterapi Günü olarak kabul edildiğini belirtti. Dünya Fizyoterapi Konfederasyonu'na üye olan ülkemizde her yıl sekiz Eylül'ün Dünya Fizyoterapi Günü olarak coşkuyla kullandığını ifade eden Profesör Doktor Demirgüç, fizyoterapistlerin eğitim seviyesinin, bilimsel ve yeterliliklerinin, mesleki yetki ve sorumluluklarının oldukça yüksek olduğunu kaydetti. Yaşam süresi uzadıkça ve kronik hastalıklar arttıkça fizyoterapinin sağlık alanında değeri de giderek artmaktadır. Bir fizyoterapistin doğumdan ölüme kadar her yaşta hasta ve sağlıklı kişilere uzanabileceği yardım eli vardır. Fizyoterapistler kamu hastaneleri, özel hastaneler, dal merkezleri, özel eğitim merkezleri, rehabilitasyon merkezleri, spor kulüpleri, sağlıklı hayat merkezleri, evde bakım hizmetleri, sağlık kampları ve kulüpleri, spor kulüpleri, spor merkezleri ve huzur evleri gibi tedavi edici, sağlığı koruyucu ve geliştirici her alanda görev yapmaktadırlar.
yapılıyor. Artık temel mesleki derslerimizle tıp bilimi dersleri e, harmanlanaraktan fizyoterapi rehabilitasyonun özelleşme alanları olan kardiyak rehabilitasyon, pulmoner rehabilitasyon, pediatrik rehabilitasyon, nörolojik rehabilitasyon gibi farklı mesleki derslerimizle eğitimimiz devam ediyor.
SANKO Üniversitesi çatısı altında akademik ve hastane kadrosunda görev yapan fizyoterapistler olarak geçmişte olduğu gibi gelecekte de bize ulaşan herkesin hayatına hareket, yıllarına yaşam katmaya söz veriyoruz. sekiz Eylül Dünya Fizyoterapi Gününüz kutlu olsun. Meslektaşlarımız, tüm sağlık ekibi ve değerli öğrencilerimizle birlikte daha iyiye, daha güzele ulaşmak dileğiyle diyerek sözlerini tamamladı.
Öğrencilerimizin üzerinde gösteriliyor öğretim elemanımız.